Kara, karavanımızı terk eyliyoruz. Bu arada görevliler geldi uyardı. Hani burada kalınmaz diye. Bilmiyorum ya, bu alan da çok güzel karavanla kalmak için. Hani herkesin maddi imkanı olmayabilir. Zaten kalmak isteyen gelir kalır. Kalmak istemeyene de ne bileyim şurada kalabilirler yani, o kadar da değil. Ee, dedim hani denize gireceğim zaten. Çocuklar anlayışla karşıladı. Hani resmini çekiyor. Ee, cezası falan yok. Hani uyarıldı diye. Denize gel diye bildirecek. Kaldığım yer yani Manavgat Karavan Kampı şurası. Boğaz Motel. Buranın sahiline geldik. Halk plajı, bakalım fiyatlarını. Sakin bir yer. Diğer e, halk plajlarına göre daha sakin. Banyomu, duşumu işte ister o kapalı yerde alırım, ister burada alırım ama orada alacağım. Önce bir oturup kahve içelim ya. Bir soluklanayım. Sonra denize gireceğim. Yoruldum bugün de. O silinen videoda e, yarım ekmek köfte, e, büyük patates tava, e, bir adet ayran altmış dört lira tuttu. Günümüz şartlarına göre normal. Günümüz şartlarına göre normal. Giriş yapayım. Şezlong parası da kestireyim. Evet arkadaşlar, e, burası e, Manavgat Belediyesi kafesi, öyle diyeyim. Fiyat listesini size göstereceğim. E, kahve sekiz lira, su beş lira mı, öyle bir şey. Yani toplam on dört lira tuttu. Gayet şık, nezih, güzel bir alan. Lezzetli bir yer. Bir e, kahvemi içtikten sonra sahile geçeceğim. E, şezlong on lira, aklınızda olsun. Evet arkadaşlar, kahvemizi içtik. Şimdi denize geldik. Güzel, sakin bir ortam var. Özlediğim bir ortam. Biraz sonra denize gireceğim. Ee, bu arada e, bu platform Özgür Plaj diye geçiyor. Yani engelli vatandaşlarımız bu platformdan gelip e, denize doğru e, tahtadan yol yapılmış. Tutacak yerler var. Tamamen engelli vatandaşlarımız düşünerek yapılmış bir şey. E, rahatlıkla e, buraya gelip rahatlıkla denize girebilirler. Bu da bir bilgi olarak sizlere sunayım. Şimdi güzel denizimize girelim, bir rahatlayalım. O rampadan gireceğim görmeniz için. Sonra gelip uzanayım. Çıkışta da güzel duşumuzu alıp tertemiz yıkanıp temiz karavanımıza geçelim. Ee, bugün şuna karar verdim. Sessiz bir yer arıyorum. Biraz bu müzikten dün bayağı kafam e, bunaldı. Gürültüden dolayı. Bugün sessiz bir yer bulacağım. Onu da size göstereceğim zaten. Ee, serin ve sessiz bir yer. Orman içi de olabilir. Sahil de olabilir. İşte burada onu bulmak biraz mesele. İşte durum böyle.
Benim kaldığım karavan kamp burasıydı. Şimdi böyle yerlere gelip de, hatta burada şey var, engelli rampası. Bundan beraber sizi alıp götürüyorlar. Dubalar var yanında, batmıyor. Buralar karetta yuva bölgesi. Aa, ilginç, belirlemişler. Belirlemeleri de güzel. Aa, süpermiş. Yuvalama sahası. Hmm. Birçok yer var böyle. Ne diyordum? Ha, yo-, denize girmeden yorgunluğunuzu atamazsınız. Şimdi denize girince canlanacağız. Şuradan girelim ya. Özel plaj, özgürce yaşa. Güzel. Siz de girebilirsiniz, çocuklar da girebilir. Oo, cebimizde para kalmış. Neyse, para ıslanmıyor. Dalışa geçiyorum arkadaşlar. Huh. Harika ya. Bir kere buraya girdiniz mi? Hiç ne yorgunluk kalıyor ne bir şey. Su da harika. Etraf, insanlar, hava, her şey çok mükemmel. Şu rampaları neden kaldırmışlar? Ee, daha önce duymuşsunuzdur. Geçen sene karettalar e, kumsalda sıkışıp kaldılar ya. O yüzden kaldırdılar. Buradaki tur tekneleri o Manavgat Irmağı'ndan, yani benim karavan kampında kaldığım yerden çıkıp bu açıkta tamamen eğlenceye dayalı aktivite yapıyorlar. Yani öyle şey beklemeyin. Koy moy yok burada. Çok uzun bir sahili var. Otellerin de plajı var. Çok temiz. Hiç çıkasım yok. Yani en az bir yarım saat kalmayı düşünüyorum. Suya girince ses boğuklaşıyor. O da normaldir. Sonra açılıyor.
Dün dediğim seslerden dolayı bayağı uykum bölündü. Hiç beklemiyordum böyle bir ortam. Ee, kar, e, bazı takipçilerim sormuş e, tam kaldığınız yer neresi diye. Ama benim olduğum yerde değil de o tam ilerideki kum tepelerine doğru araçlarını çekerlerse e, daha iyi olur. Hiç etkilenmezler. Hatta otopark alanından çıkıp o kumluk yer de e, kumluk da değil toprak yerde rahatlıkla kalabilirler. Ben biraz e, yanıldım o konuda. Neyse, deneyim yapmış olduk. E, size bir yer daha göstereceğim. Buradan çıkınca e, o dediğim sakin bir yer aramaya çıktığım zaman bu Manavgat Irmağı, yani bu gemilerin e, çıktığı, teknelerin çıktığı yerde tatlı suyla tuzlu suyun karıştığı çok güzel bir yer var. Sanki sörf dalgaları gibi böyle birbirinin üzerine doğru gidiyor. Oraya da beraber gideceğiz. Biraz kıyıda oturalım. Peeling yapalım ayağımıza, kollarımıza, ölü derilerden kurtulalım. Onun için ideal bir yer. Evet. Şu şekilde. Çok rahatlatıyor. Bunu yapın. Bütün ölü derileri atıyorsunuz. Hiç maniküre pediküre gerek yok. Çok güzel. Oh, tuzlu su da geliyor. Tabii daha ince taşlar olsa daha güzel olur ama bu da iş görür. Şu alttan daha inceleri var. Doğal masaj. Gidip üzerimizi temizleyelim. Sonra istirahat edelim.
Evet arkadaşlar, e, duşumu aldım. Mis gibi rahatladım. Karavanımız orada. Şimdi karavana gidiyorum. Hemen yola çıkıp kendimize güzel bir, e, dediğim gibi sessiz, sakin, orman içinde ya da deniz kıyısında fark etmez. Birkaç yer var aklımda. İnşallah buluruz. Bir gece şöyle kafamı dinlendirmek istiyorum. İnşallah beğenmişsinizdir burayı. Çok güzel. Şurada duşluklar, kapalı duşluklar. O çok çok iyi oldu. Hava bugün güzeldi ama serindi. Ee, dediğim gibi güvenlik görevlileri, yani özel güvenlik görevlileri e, karavanların buraya park etmesine izin vermiyor. Hani anayasal bir hakları var mı yok mu, ya da meclis kararıyla, yani belediye meclis kararıyla böyle bir karar alındı mı bilmiyorum. Keyfi mi onu da bilmiyorum. Ama büyük bir alan. Yani herkes kampı tercih etmeyebilir. Burası mesela biliyorsunuz artık karavan kampı henüz açılmadı. Yani insanların parası da olmayabilir. Ha şimdi arkadaşlar ne olur ne olmaz diye unuttum. Suyum yarım depo var da belli olmaz. Orada tuvaletler var. Açıkta musluk da var. Oraya yanaşıp bir yaklaşık iki yüz litre bir su alacağım. Ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Ee, bu hani belediyelerin bu karavanlarla ilgili ceza yaptırımlarını ayrıca araştıracağım. Karavan hukuku ile ilgili bir e, öyle bu şey yok da tabii. Hani biz kendi çapımızda derleyip toparlayıp böyle bir yayın yapmak istiyorum. Onun için de biraz bilgi birikimi gerekiyor. Ama bilenler varsa yorum yazarsa bize yardımcı olur. Yani çünkü belediyenin yani bu otomobil statüsünde olduğu için buna ceza kesmesi biraz saçma. Otomobil nasıl burada yirmi dört saat kalıyorsa bizim de kalma hakkımız var. Bu konuda yorumlarınızı, tavsiyelerinizi ya da bilgilerinizi bekliyorum. Karavanı çalıştıralım, arka kapıyı açayım biraz serinlesin. Fanımız çalışıyor hala. Aracımızı ısıtalım. Bak kocaman bir alan. Bir de o tarafta bundan daha büyük bir alan var. Bilmiyorum ki, yani dediğim gibi insanların parası da olmayabilir. Yani günlük yüz kırk lira az para değil. Tamam bunlar olsun, evet güzel, ama bunlar oldu diye de insanları e, bırakmamazlık yapmasınlar. Su için oraya yanaşacağım. Hemen çeşmeye takıp alacağım. İnşallah bir şey demezler yani, ne diyecekler. Arkadaşlar geldik, karavan kampında kaldık, yedik, içtik, belediye o kadar para verdik. Hani esnafı kalkındırdık.
Herkes zannediyor karavancılar hiç elini cebine atmıyor. Ama halbuki öyle değil yani. Bunu bilsinler. Evet arkadaşlar, suya yanaştık. Burada güzel tuvalet var. Adım başı tuvalet, çeşme. Suyumuzu alıyoruz, kullanma suyumuzu. Sonra yola çıkacağız. Mesela kirli su buraya bile boşaltılabilir az bir şey çekip. Bakın kocaman bir alan, ucu bucağı yok. Evet, suyumuzu aldık. Şimdi çıkış yapıyoruz. <clears throat> Güzel ya, çok sevdim ben burayı. Yol da güzel, çakıl. Öyle toprak değil. Topraktı çünkü. Biri geçse toz duman oluyordu. Bizim milletimiz de sever toz dumana katmayı. Burada yolu bilerek dar yapmışlar. İyi ki de öyle yapmışlar. Yoksa sürekli araçlar park ediyor. Bazıları seviyor sıcağı ya. Yani bu sıcakta güneşe oturmak <laughs> beyin kanaması sebebi ama insanlara bir şey olmuyor. Keşke öyle olsam. Vücut ısım biraz düşük olsa çok rahat ederim.